Ee, bu ürünlerle, ürünü daha doğrusu kullanmaya başlayalı beş gün oldu.
Beş mi? Çok kısa bir süre.
Çok kısa bir süre değil mi?
Ne aldın ki bu kısa sürede sonuç?
Ee, zayıflama bantıyla çok ilgilendim. Bir de B on iki ile. Ee, bugün beşinci gün dört kilo verdim.
Süper ya.
Beşinci gün dört kilo süper.
Evet.
Beş günde bir kilo.
Hangi ürünleri kullanmış?
Kullanmaya devam ediyoruz inşallah.
Hangi ürünleri kullanmıştınız?
Ne kullandınız?
Efendim?
Hangi ürünleri kullandınız?
Power.
Zayıflama bantını kullandım.
Power.
Evet, fit.
Evet. Bir de şey o B on iki olan, e, on ikisini onu beraber kullanıyorum zaten.
Tamam, power kullandınız. İkisini mi kullanıyordunuz?
Evet, ikisini beraber kullanıyorum.
Valla süper yani beş günde dört kilo, neredeyse günde bir kiloya tekabül ediyor.
Sadece dediğiniz gibi kolayla ekmeğe dikkat ediyorum.
Süpersin.
Ekmeği iki dilim yiyorum. Kola zaten asitli içecekler yok.
Peki kaç adet e, kullanıyorsunuz?
Bir tane kullanıyorum ben.
Mesela bir tane. Çok güzel.
Birer tane yapıştı.
Birer tane.
Bir tane.
Tamam.
Süper.
Bir gün göbeğime yapıştırdım, bir gün koluma yapıştırıyorum.
Hı hı.
Öyle değişik değişik farklı ama kolumda olduğu zaman e, doyma hissi daha yüksek oluyor.
İki tane de yapıştırabilirsiniz. Evet.
O daha çok keyifli oluyor.
Evet.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür